Bakalım hangi doğru yanıtımız? Doğru cevap 2000 düşünebilirsiniz. Hadi bir ipucu vereyim. Bir önceki soruda doğru yanıt almışız. Evet, şimdi
8, 9. Lise hazırlık sınıflarında olduğunuz zaman bunu kaçırmayın.
Ben de
3 dakika falan sürüyor ortalama. Hoş geldin. Biraz kafanı sola çevirirsen görürsün. Aynen. Şimdi onlar bizden geçtik. Biz biraz...
Muhammed Ali de baksın.
Çok güzel.
Düşünme, düşünme, düşünme. Muhammed Ali sen de yukarı bak.
Ablamı yeşil gösteriyor. Abla bak bak.
Muhammed Ali bana bak.
Hep yeşil gösteriyor.
Aferin sana.
Baba bu yeşil gösteriyor.
Sen yeşil mi gösteriyor?
Ben Bak.
O yüzden yüzme bilmediğiniz yerlerde hiçbir şekilde suya girmemeniz lazım. Çocuklar oluyor. Bunları da biz arayın.
Sabit olmayan nesneler varsa bunları sabitliyoruz. Yoksa başımıza, vücudumuzun herhangi bir kısmına düşebilir. Bu bize zarar verebilir.
Arkadaşlar, sabit olmayan nesnelerden uzak durun. Bakın hepimiz öğrenciyiz. Kitaplıklarımız var. Kitaplıklardan kitap düşüp benim başımıza çarpıp beyin kanaması geçirip vefat edebiliriz. Sadece evimizin yıkılmasına gerek yok.
Öncelikle ismim Asuman, soyadım Karabulut Bozdere. Şanlıurfa KOSGEB Müdürlüğü'nde uzman yardımcısıyım. Aslen Artvinliyim ama buraya ilk atama yerim. Burada görev yapıyorum. 2,5 senedir burada görev yapıyorum.
2 gündür devlet teşvikleri tanıtım günleri düzenleniyor Şanlıurfa Fuar Alanı'nda. Öncelikle katılımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok müthiş bir katılım var. Hem fuar süresince hem de fuarın dışında da KOSGEB desteklerine Şanlıurfa'da müthiş bir katılım var. Biz yetişemiyoruz. Destekleri onaylama ve sürecini yönetme konusunda güçlük çekiyoruz ama gerçekten çok gençlerde olsun, gençlerden sonra ileri yaşlarda yetişkinlerde olsun çok müthiş bir katılım var. Bu çok güzel bir şey bizim açımızdan da hem de vatandaşımız açısından güzel bir şey.
Şimdi devletin KOSGEB aracılığıyla gençlere ve genç girişimcilere verdiği ödenekler, işte atıyorum teşvikler nelerdir?
Şöyle bizim hem sürekli devamlı olarak vermiş olduğumuz desteklerimiz var. Girişimcilik desteklerimiz var. Bir de çağrı esaslı desteklerimiz var. Çağrı esaslı desteklerimiz halihazırda olan işletmeler için geçerli oluyor. Onlar daha çok alabiliyorlar. Girişimcilik desteklerimiz ise genç olmak zorunda değil. İlerleyen yaşlarda yetişkinler de alabiliyorlar. Yeniden bir sıfırdan bir işletme kurabilmek için KOSGEB'e gelip başvuru yapanlar herkese KOSGEB'in desteklediği tüm sektörlere belli meblağlarda destek veriyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben Yasemin Ekinci, Savunma Sanayi Başkanlığı'nı temsilen buradayız arkadaşımla. Bildiğiniz üzere Savunma Sanayi Başkanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu ürün ve hizmetleri temin etmekten, tedarik etmekten, üretmek ve ürettirmekten sorumlu. Esas itibariyle ana yüklenici firmalarımız bizim projelerimize çıktığımız uluslararası veya ulusal ihaleler vasıtasıyla dahil oluyorlar, teklif veriyorlar. Biz de konusuna, alanına göre ihalede ana yüklenicimizi seçiyoruz. O kendi alt yüklenici ve tedarikçileriyle projeyi yürütüyor.
Bugün savunma sanayimizin ürünlerini 2 gündür Urfa'da sergiliyorsunuz.
Evet.
Gençlerin standınıza ilgisi nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle İletişim Başkanlığı biliyorsunuz bu etkinliği organize ediyor. Aşağı yukarı 2,5 senedir biz bu işin içindeyiz ve inanın uluslararası fuarlar kadar bizi, kurumumuzu heyecanlandıran bir etkinlik. Neden? Her ilden insanımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla bir araya geliyoruz. Tabii ki burada her ürünümüzü, geliştirdiğimiz her projeyi sergilememiz veya anlatmamız mümkün değil. Ama elimizden geldiği kadar derlediğimiz maketlerle işte bir takım değişik etkinlik, mesela simülasyonumuzu getirdik.
Bunlarla biz kendi ürünlerimizi tanıtmaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Gençlerimizin, çocuklarımızın ilgisi, şimdi bazı vatandaşlarımız diyorlar ki biz bu ürünleri görünce gözlerimiz doluyor. İnanın bizim de katılımcı arkadaşlarımızla birlikte gençlerimizin ve çocuklarımızın ilgisini görünce gözlerimiz doluyor. İnşallah geleceğin mühendislerine, memurlarına, çalışanlarına biz bir takım bilgiler, alt bilgiler, ön bilgiler veriyoruz. Onların heyecanı bize de yansıyor.
O sevgiyi aşılıyorsunuz.
Biz çok mutluyuz onlarla bir arada olmaktan. Bunun dışında bazı gençlerimiz tabii kendilerini üniversiteye hazırlayan veya üniversiteli gençlerimiz geliyor. Onlara da kendi başkanlığımızın çatısı altında bir yan kuruluşumuz var. Vizyoner Genç Savunma Sanayi Akademi Başkanlığı'nda. O Vizyoner Genç kuruluşumuzun gençlere tanıdığı bursluluk, staj, usta çırak ilişkileri var. Efendime söyleyeyim, kariyer anlamında katkıları var. Onları anlatmaya ve tanıtmaya çalışıyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Nice fuarlara diyoruz, nice ürünlere inşallah.
İnşallah. Biz de çok mutlu olduk. Sağ olun.
Ben Zehra Nuran. Biz Borsa İstanbul Kız Anadolu Lisesi'nde okuyoruz. Dil öğrencisiyiz. Şimdi yeni geldik. Daha yeni geziyoruz. Çok güzel görünüyor ama bakacağız. Biz geçen dün geldik aslında ama çok az vakit geçirebildik. Okul getirdi bizi. Şu şeylere bindik. Neydi ismi? Araba simülasyonuna ve deprem simülasyonuna bindik ve bayağı bilinçlendirici, güzel.
Şimdi de uçak simülasyonunun önünde bekliyorsunuz.
Aynen, bineceğiz inşallah. Bakıyoruz, öyle geziyoruz. Yani çok güzel görünüyor ama daha geziyoruz. Bak bilmiyorum daha.
Evet, şimdi Savunma Sanayi Başkanlığı'nın standını gezdiniz. Buradaki teknolojiyi nasıl gördünüz? Devletin gençlere verdiği teşvikleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya işte öğrenmeye çalışıyoruz, bilinçlenmeye çalışıyoruz. Biz de meraklarımızı gideriyoruz o şekilde. Yeni geldik, öğreneceğiz, bakacağız işte, gezeceğiz. <laughs>
Okulunuza bir selam gönderiyor musunuz?
Evet, selam gönderiyoruz. Yaşar Hocam merhaba. Selamlar.